Berat Bıyıklı, T Şehrinde İp Atlayan Çocuklar. on sekiz. Denir ki yeni bir şey yoktur güneşin altında. Den beri ve elbet, den ile beraber. İnsan sanki hep bir cüzün misali. Kolları pervazda bir kadın, kolları pervazda bir adam. Muhakkak yeni bir şey yok güneşin altında. Hem sen ölümün dahi yorulduğu bir iklimde geldin. Toprak yoksul bir peçedir artık. Göçen binlerce baharın ahı karşısında. Ey kalbi, kalp okuyan kalpazana inat, aşkı onurlandıran. Muhakkak güneşin altında yeni bir şey yok ve insan sanki hep bir cüzün misali. dokuz. Ve ben yavru bir oyuktaki suyu defalarca engin gören gözlerimle hala çilingirin yasını tutmaktayım. on dört. Burada günler gün değil, anlar an değil. on sekiz. Hem sen ölümün dahi yorulduğu bir iklimde geldin. on dokuz. Muhakkak güneşin altında yeni bir şey yok ve insan sanki hep bir cüzün misali. otuz. Su yürür ve su bambaşka bir alemdir. Bilinir akışındaki gurur ve ihtirasıyla. kırk üç. Çünkü su en yalın vurgusudur yaşamanın. kırk üç. Fırtınada kar gibi dağılıyor martılar. altmış dört. Ölümün en çok beni ürkütür. Korkarım yarım kalır güneşin sendelemesi. yetmiş bir. Artık hazirandır. Ayların en acımasızı. yetmiş üç. Ben kırılgan bir gerçektir. seksen yedi. Yaşamak kendini onaran bir hülyadır.